Merhaba arkadaşlar. Bir güzel. Arkadaşlar yapayım. değil, değil ya. Merhaba böyle Ben balon sektireceğim. Aynı sizin gibi. E, ee, sarı balon. Sarı balonuz işte vardı. Biz de kırmızı aldık. Şimdi, sarı balon ama Necip'te vardı. Evet. Şimdi başlıyoruz. Bir. Çok iyi gidiyorsun. 15, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23. Çıkar, askılı ile bak. Çıkar askılı ile bak. Çıkar içini. Çıkar. Anne akletlesin diye seni göstermiyorum. Sen beni de gösterme. Ya e senin zaten modelli. Seri modelli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 11, 12, 13, 14, 15. Yasir sen istiyorsan çek yapını aç. Bir daha kaldırma annesiyle. Tamam mı? Şu tatlış babama bakar mısın?